Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Jelibon çok güzelmiş lan, bu daha olsun.
Anlat videoyu, anlat videoyu, anlat videoyu.
Ne? Ben niye anlatıyorum?
Ben anlat çünkü.
Ben açayım mı?
<laughs> Anlat.
Şimdi arkadaşlar
Ha.
burada e, çoraplarımızı çıkaracağız.
Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm arkadaşlar.
Allah Allah. Ellerimizi tutacağız. Kapıda şu şekilde durarak, ayaklarımızı tutarak en uzun duran kişi kazanır.
Oğlum yağlı lan bu kapılar. Yok lan yağlı bu.
Yavrum.
Üçüncü bölüm.
Oha, burada çok zor.
Oğlum burada tutulmuyor ki.
Bunu, bunun daha önce videosunda kolay bir yerde yapmıştık ama
Tutuluyor, tutuluyor, evet tutuluyor. Ya arkadaşlar, bunun sürdüğü yağdan, yağdan yüzünden ben şey otuz altı saniye kalmıştım. Bu da yirmi bir saniye, bu da iki yüz elli saniye.
Ya burada tutulmuyor ki.
e, şimdi bu kısımda bu, bu kısımda durmak şimdi en son ben yapacağım.
Önceki bir ama
Çünkü önceki video gayet ben oldum.
hayır.
En fazla yağda ben oynayacağım. Bakalım kim kazanacak.
Mi mi kurku.
İlk Kuzey'li sonra Ferit, sonra ben oynayacağım.
Kuzey başlıyor. Bekle, dur dur. Dur videoyu dur. Şimdi.
Şurada. Burası bayağı zor ama.
Beyler. Kronometre lazım. Bir tane telefon lazım bana. Arkadaşlar geliyoruz iki dakika.
Arkadaşlar
Yapma yapma reklam. Arkadaşlar kıyafetimizin üstündekiler reklam değildir. Şey şimdi kronometre. Çık. Çık.
Niye?
Başla.
başladım.
Başladı. Kronometre burada. Bekle. Şunu şöyle alsam. Ha, tamam.
Dur lan.
Oğlum çok kayıyor ya.
O zorlu. Ha, taktik yapıyor Kuzey Ali şey. Kapıya tutuyor.
Geçen...
Aa, ister misin? Al, al, al.
<laughs> Hayır hayır hayır. Hayır bozma ya, bozma bozma.
Aa, tükürdüm tükürdüm.
Ha?
Pu yaptım, ağzına soktum.
<laughs> Oğlum ya, yok yok cips yemeyin. Sonra yağlanıyor.
Benim benim ayaklara bak.
otuz iki saniye şu an.
Oo, iyi.
İyi. <laughs> Nereye koyayım, nereden görebilirsin? Burası iyi mi? Burası iyi mi? Görebiliyor musun?
Evet.
Tamam.
Şöyle bir iki dakika dursam bana yeter.
Sen sen şey şu kronometrenin başında dur çünkü şey indiği an kapat. Ama yere ayağı değdiği an yani. Şöyle hala asılı olduğu halde ayağı şu yere değdi mi direkt bitiyor.
Ben iki dakika duracağım, atlayacağım. Pipi pupu.
Şey kapıyı şimdi kapıyı kapatıyoruz.
Osuruyorum. Hayır.
Bu arada Samet dur dur.
yirmi dört saniye.
bir dakika yirmi dört saniye. Kaç ediyor? altmışa yirmi dört ekle. Ee, seksen dört, seksen dört saniye.
Kim duracak şimdi?
Hadi yok. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Saliseler yuvarlanıyor. Ee, seksen beş saniye durdum.
Kim duracak?
Şimdi ben duruyorum.
Bak görüyor musunuz? Beni en sona bırakıyor hıyarlar.
Çünkü sen kazandın. Asıl ne izlemişsin sen burada öyle ya? Peki sıfırla. Bekleyin.
Bakacak kim kazanıyor? Bakacak. Yüzde yüz, yüzde yüz Kuzeyli kazanacak.
Arada bir gösteriyle göstereceğim. Geliyorum.
Açıyor susam açıyor.
Çorabını fırlatıyor. Mantık çok güzel.
Çorap.
Bak,
Açıyor
Ver
bak, bakın.
susam
açayım.
Açayım.
açıyor.
Bekle dur dur oğlum dur dur. <laughs> Sıfırla sıfırla. Bekle.
Ha, ben de alacağım.
Ben başlat dediğimde bekle çıkabilirsem. Al. Bekle. Çıkıyorum. Başlat.
Başlamıştır. Ben de bu şeyi düz durduracağım.
Çok yağlı. Çok zor bu arada.
Arada bir onlara da göstereceğim.
Bayağı zor arkadaşlar. Siz o sırada Samet'i izleyin. Yapma yap. Ha tamam. Yap.
yirmi üç.
Sen koy buraya.
Düz durma sen, düz durma bana ne? Düz durma arkadaşlar.
Düz durmadı ya.
Bakın şimdi.
Ee? Yes mommy, yes mommy.
Olmadı.
Çok zor.
Aa, ben de yapacağım.
Ha izle.
Aa taktik.
Bir dakika olmuştur.
Sen gel A S M R yapalım biz buradan.
Ah bir dakika oldu şu an. Kuzeye geçer geçmem lazım. A S M R yapıyorlar onlar da.
Sonrasında ben geçebileceğim misiniz?
Bir dakika on üç saniye.
Kuzey. Taktik.
Ben ben ne kadar
Oo!
Oha!
Arkadaşlar bakın isterseniz.
Hayır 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 hayır.
Tamam boş ver.
düşecek ha. Bak dengesini bozdun.
Tamam bırak bırak. Bakayım oluyor mu? Ha, oluyor tamam.
Oğlum. Bu arada kuzeye geçtim.
Ya.
Nasıl düz durdu lan öyle?
Babanız taktiği buldu.
Hile var diyenler yoruma hile yapsın.
Hile yok ki. Hile yok ki, siz de yapın.
Arkadaşlar şişenin düz durduğunu görmek zorundayız.
Ha.
Kapak üstü duruyorum.
Ama yemin ederim arkadaşlar durdu, Kur'an çarpsın.
Hmm.
Çöp.
Uy kabak işte.
Taktiğim olur. Valla şeyin iki katına geçti.
Oha. Kuzey'in iki katıyım şu an. Arkadaşlar hala devam ediyorum. Ya! O ne yaptı? Sen birleştirebilir misin? Sen birleştirebiliyor musun?
Hı hı.
Tamam birleştirelim.
Uy!
Yam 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 yam.
Oy!
Arkadaşlar şu an üç dakika üç dakika.
Yine kapatıyor sayamıyor ya. Bu önden geçince ne oluyor ki?
Hayır değdi. Ay yok kendisi o.
Oha! Yerde bunu ben şeyim.
Ay yok kendisi oldu kendisi. Baga giriyor da bazen.
Oyun videosu da çekelim ya.
Çekeriz.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya! Ya oğlum yapmayın yapmayın.
üç dakika oldu.
Üç buçuk dakika oldu oğlum. Ay düşeceğim. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Düşme.
Dört dakikaya çıkıyorum.
Artık büyüdük biz. Ya durun ya.
Ya yapmayın oğlum ya.
Bana sorma abisi.
Şuradan şöyle yapalım. Şöyle şuradan durduralım şöyle. Oğlum bu nasıl?
Öyle kapanıyor tablet, öyle kapanıyor, yapmayın.
Ha, niye? Çok çok saçma.
Öyle.
Ne diye aldın ki bu kılıf, kılıfı o zaman?
Ne bileyim bozuk çıktı.
Ya düz tut da görün görünmüyor Ferit.
Heh.
He.
Şişeyi masada bir şey yapmayın. Masaya dur. Ya Kuzey yapma. Dört dakikayı geçtim arkadaşlar. Bacaklarım çok acıyor bu arada arkadaşlar. Öyle öyle görünmüyor.
Arkadaşlar yüzde yüz Ferit kazandı.
Yok oğlum sen kazanabilirsin. Öyle deme.
Oğlum çok yağlı olacak o yüzden.
Yok yağlı değil o.
Göz durursa Kuzeyli geç. Oo. Oğlum çorabını giysene Kuzeyli.
Lan arkadaşlar düşeceğim.
Düş artık ya, geber artık. Kusacağım gördü imkansız yapmış.
Ah, bir dakika.
Samet gel biz cips yiyelim.
Geç altından. Hadi be beş dakikada ineyim mi?
Ya evet, beş dakika dayanırsın.
<laughs> Yok istemiyorum. Al! Şey ya bu git ya. Nerede ver bakalım.
Gel yıkarım. Durma. Düşme.
Merhaba.
Düşsene artık ya.
Ya çıkın altından inebilirim.
Ya kronometre bundan daha hızlı sayıyor. Yok daha yavaş sayıyor. Kapattık videoyu da o yüzden. İstanbul'u.
Ha Ferit dışarı kadar altına altından geçelim.
Evet hadi daha ya. Allah razı geberdik oğlum.
Ya bana ne ya, Allah Allah. Duracak ki durmak istiyorum ben.
altı dakika oldu.
Oğlum ben nasıl duracağım?
Dur.
Oh iyi iyi oh oh mis mis.
Altı da bırakacağım Galatasaray'a koyduğumuz sayın.
Altı bitti, altı bitti hoca.
Boş ver. Tamam altı bitti ya. Onu yanlışlıkla düştüm. Tamam.
altı dakika altı saniye.
Yok altı dakika altı dakika beş saniye. Şimdi altı dakika kaç ediyor?
Hadi.
beş yüz beş.
üç yüz altmış, üç yüz altmış,
Peki beş dakika üç yüz ediyorsa üç yüz altmış. üç yüz altmışa dokuz ekle.
üç yüz altmış beş.
Asıl çöp ettin her gün.
Ha. üç yüz altmış beş.
üç yüz altmış beş dakika.
Aa şey yıl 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 süresi.
He üç yüz altmış beş dakika.
otuz altı buçuk ayak.
Bir de Aa yok.
Babaanne.
Ha tamam tamam.
Saliseyi de yuvarla.
Yukarı gel.
Saliseyi yuvarlarsam bir saniye daha ekle.
Bu ne altı saat? Bu ne oğlum?
üç yüz altmış altı üç yüz altmış altı saniye.
Başlayayım mı?
Bekle.
Bu ne lan?
Bekle. üç yüz altmış altı saniye. Bekle. Çık sen. Havaya çıktığın an başlayacağım. El ayaklarını çık. Başlattım.
Oğlum ben burada iki saat dururum.
Başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç duracak halim yok bu arada. Olacak hiç bayağı yorgunum zaten.
Hayır, bundan sonra da şey çekelim. Oyun videosu.
Ya çekeriz.
Hangi oyun ne çekeceğiz? Among Us çekelim.
Yok.
Ne çekelim?
Hazır duruyorum arkadaşlar.
Tabletten oyun videosu ha.
Evet.
Ne çekelim söyle.
Bilmiyorum ki.
Asya. Benim kanalıma abone olursan sana on milyon T L vereceğim.
Durduruyorum videoyu burada, kesiyoruz burayı.
T-Series benim T benim kanalıma T-Series abone oldu.
Evet. Şu an. Aynen aynen. Şu an bir dakika.
Bir de Technoblade. Öldü ama.
Aynen aynen.
Technoblade öldü.
Biliyorum ama hayır.
Öldü mü?
Bir dakika.
Sen Technoblade'i biliyor musun?
Biliyorum da Minecraft'ın en iyi oyuncularından değil mi?
İki yıl önce, bir yıl önce mi ne öldü?
Ah be yapma. Allah'tan diğeri neydi lan? Diğerinin ismi?
Dream, Dream.
Abi
He Dream, Dream yaşasın. Ben Dream'i daha çok seviyorum.
Dream de kanalıma abone oldu.
Aynen.
Ya.
PewDiePie'de, mister Beast'te, T-Series'te, e, Epes Patos'ta.
Aynen. Aynen.
Nefes patos ne?
Aynen.
Yok pas atmak.
Olmuş mu sahte olanları?
Arkadaşlar kapı çalıyor, ben geberdim.
<laughs>
Ne oldu?
Gülerken o oldu, geğirdi. Hadi gelin dövüş yapalım. <laughs>
Oğlum arkama niye döndüm lan ben?
<laughs> Allah'ım.
Arkadaşlar imkansız.
Düşecek, düşecek.
Ferit gel biz kavga edelim gene. Dövüş. Dövüş sanatları.
<laughs>
Dövüş sahnesi.
Kung fu.
Asya'yla ben dövüşeyim. Bekle dur.
Hayır ben de sen adamsan gel lan.
Gel, yaparız onu videonun sonunda.
Pipi pupu.
Videonun sonunda. Aa! Bekle şunu söylemeyi unuttum. En az durana ceza.
Tamam Kuzey ceza yedi ki.
Evet.
Ben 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 bitsem ya Kuzey ceza yedi.
En son en başta söyleyecektiniz bana ne?
Ya en başta söylesek bir şey fark edecekti sanki.
Harbiden.
Evet. Daha uzun duracaktım.
Ceza. Şimdi
Oo arkadaşlar valla dondum lan.
Pipi pupu.
Şu an Ferit seni geçemeyeceğim ha.
iki buçuk dakika. Ceza ne olsun onu düşünelim.
Bu kim lan?
Onu düşünelim. Samet ceza ne olsun?
Puh. Cam şurada terastan aşağı atlamak.
Abartma lan.
Ferit'in tabletini kırma.
O Ferit'in cezası olur.
Nasıl?
Wow.
Lan oğlum kronometre düştü.
Ha?
Kronometre düştü.
Eyvah kapandı. üç dakika olmuş. Ben beş, ben on beş dakika yapmıştım.
Üç dakika.
Sen üç yüz altmış altı
Aynen aynen.
Aynen aynen.
saniye durdun değil mi Ferit? Ferit sen üç yüz altmış altı saniye durdun değil mi?
Evet.
Bir, iki, üç. Bir, iki. Atlayacağım oraya, çekilin.
Ya.
Bir, iki, üç.
Ferit ben şeye korkuyorum bak buradan düşsek var ya acayip.
Yok.
Bir, iki, üç.
Ne yapıyorsun amına? Ah! Kuzey hani hava yolladı.
Ya kronometre düştü.
Şöyle
Oğlum iyi oldu.
Bir, iki, üç.
Senin yüzünden düşüyoruz Emir.
Ben ne yaptım abi?
Hadi yiyeceğim.
Ferit seni geçmeme iki dakika falan kaldı.
Bakalım.
Bakayım.
Yok iki dakikadan az, iki dakikadan fazla.
Oh, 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 oh.
Kayıyor arkadaşlar.
Oh.
Kayıyorum. Bana esela okuma.
Oh,
Allah Allah ya bu kadar kaymak mı olur ya? Kaymak gibi kayıyorum arkadaşlar.
Kaymak ne ala?
Oğlum şu bacağım artık şey oldu lan. Aa. Köprü gibi yani üstünden bin tane araba geçmiş gibi.
Oğlan indir ayağını. Birazcık. Bir, iki.
Oğlum adam da kendini Ronaldo sanıyor amına. altı saattir voley çekiyor.
Oğlum kronometreyi göremiyorum.
dört dakika kırk iki saniye. beş dakika oluyor.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ben sence sen mi kazanacaksın ben mi?
Ha?
Kim kazanacak sence?
Ne bileyim.
Pipi pupu.
Kader bilir onu.
Yok Kader, Kader ablamı getireyim o zaman. Aa, aa düştüm.
Uçarak uçar.
dört dakika. Ay be, tam beş dakika. Tam be-
Ayağım kaydı lan.
beş dakika iki saniye.
Yok beş dakika iki saniye.
Beş yaş beş.
beş dakika üç saniye. beş dakika üç saniye arkadaşlar.
Oh be.
beş dakika üç saniye.
Çok yoruldum.
Ceza ne? Şu, şu Pepsi'yi kafama dikleyeyim.
Bekle dur beş dakika. Hayır. Ne olsun söyleyeyim mi? Eee
Ben böyle bir şeyden ben devam ediyordum ha aslında. Kaydı sadece.
sen kaç dakika? üç yüz. üç yüze üç ekle. üç yüz üç saniye durdum. Ben üç yüz altmış altı. Sen? Sen bir dakika yirmi dört saniye. seksen beş saniye durdun.
seksen, seksen dört, seksen beş saniye.
<coughs> Kuzey ceza.
Ben istesem dururdum.
Aynen aynen.
Kes lan.
Bir daha bir video çekek mi? Bence bir daha çekelim.
Çekeriz.
Ama biraz dinlenelim şimdi.
Ne söyleyeyim mi?
Ama bu, burada çekmeyelim.
Ceza arıyoruz.
Ara bakalım.
Ferit bu sefer ben en son yapmam. Sen kazanırsan en son yapacağım. En az yapan ilk yapacak. Kuzeyli ilk yapacak, ben sonra yapacağım.
Şimdi ceza
Pipi pupu. Pipi pupu.
ne olsun ceza ki?
Pipi pupu.
Pipi pupu.
Şu şişeyi, bu şişeyi bahçede video kaydı altında kafana dökeceksin.
Oo.
Ya
Videoya çekeceğiz.
Direkt buzlu az.
yok ya.
Oğlum çok kolay lan, ben yapardım ki.
Oğlum üstümü nerede değiştireceğim?
Yok lan şöyle şöyle eğileceksin şöyle.
Oğlum eğilecek kafana dökecek lan.
Evet öyle.
Saçını yıkayacaksın.
Ama istersen banyoda böyle yapabil banyoda yapabilirsin.
Tamam banyodayım.
Hangisini seçiyorsun?
Banyoda yapacağım.
Bu ceza mı?
Tamam, banyo.
Ben olsam ağır bir ceza.
Oğlum ne kadar?
Gidiyoruz arkadaşlar banyoya.
Şurada dökeceğim.
Annem nerede?
Anam.
Burada arkadaşlar lavabo burada.
Şurada dökeyim.
Ha?
Şurada dökeyim.
Yok yok.
Ferit başka bir yarışma bulabilir miyiz?
Hadi.
Ben orada dökeceğim.
Ferit.
Burada. Arkadaşlar döküyor.
Nerede? Ucunda mı?
Dök dök dök.
Dur.
Dök. <laughs> Gözlüğünü çıkardın lan değil mi? Ha, çıkarmış. Döküyor. Azıcık dök, azıcık. Tamam yeter.
Niye oğlum?
Şimdi saçını kurula.
Ha?
Ben hepsini dökecektim.
Yok yok, çok dökme, çok dökme. Dök biraz işte. Samet gel gel. Dök bir azıcık dök. Tamam yeter yeter, tamam yeter.
Oh.
Ferit hadi bir tane daha yarışma yapalım.
Oğlum bu ceza mıydı lan?
Harbiden adama ödül verdik abi. Hey bekle durun. Kuzey'in gözlüksüz versiyonu.
Oğlum başka bir yarışma bulak. Bu çok eğlencesiz.
Ne oluyor lan, dökülüyor ama. <laughs> Dökülüyor, dökülüyor.
Ya Samet ne yaptın?
Ben mi yaptım? Ne yaptım?
Ne oluyor?
Hepsini döktün.
Evet.
Ne bileyim oğlum.
Ben dökmedim ki oğlum hepsini.
Ben de dökmedim. Ben şuradan geldim zaten.
O ayağım çarptı.
Ferit dökmüş. Biz de oyun videosu çekecektik.
Ya aslında elini parmağını bandırıyor, yalıyor ya.
Videosu çekecektik.
Hadi lan şimdi dövüş videosu.
Aa, ben de ben de demiş.
Yok, ne yapalım?
Ben bilmem dövüşü.
Hayır, oyun videosu.
Dövüş lan yiyor mu? Dövüş mü? Hadi yiyor mu?
Ne yapalım? Ben Asya'yla dövüşeyim. Ben Asya'yla dövüşeyim.
Ha ben de Kuzey'e dövüşeyim.
Dur yapma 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 yapma.
Benle kim dövüşsün? Karar verin.
Asya.
Yok yok hayır, ben Asya'yla dövüşeyim. Siz ikiniz şey olun. Spiker falan olun.
Hayır. Üçümüzün arasında.
Ya oyun videosu çekelim, sonra gidelim Mansur'un yanına.
Şimdi.
Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Aramızda dur.
Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Kuzey kapatsın yine videoyu. <laughs> Peki dur, kavga ediyormuşuz gibi yapalım.
Hadi dur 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 dur. Ben yum ben yumruk atayım.
Ha.
Sen yumruk at, öyle kapansın. Oğlum yumruk burada mı?
Ha.